Koruyucu ailelikle evlat edinilmesi arasındaki farkı e, konuştuk ve orada çok güzel özetlediniz.
Hı hı.
Dediniz ki evlat edinilmesi, e, e, evlat edinilebilecek çocuklar ya hiç ailesi olmayacak, işte doğal afette mesela kaybetmek gibi, ya da ailesi tarafından reddedilecek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Koruyucu ailede ise e, ama annesi var, ama babası var, mutlaka bir kan bağı olan bir kişi hayatta oluyor.
Hı hı.
Tam bu noktada benim aklıma şu geldi. Ben bir çocuğu koruyucu aile oldum.
Hı hı.
Bağımız güçlendi, beni anne olarak kabul etti, gayet güzel yaşıyoruz. Çat kapı e, çocuğun kan bağı olan ailesi çıkıp gelebilir mi?
Hı hı.
Gelirse ne yaparız? Ne yapılması gerekir?
Şöyle özetleyelim aslında. Şimdi koruyucu ailelik için şartlar var. Biraz sonra onu anlatalım. O şartları sağlayan kişiler başvurduktan sonra ve onaylandıktan sonra gerekli incelemelerden sonra koruyucu ailelik süreci başlıyor.
Hı hı.
Ve koruyucu aile biliyor ki bir biyolojik aile var.
Hı hı.
Ve biyolojik aileye çocuğun görüşme hakkı var. Bu çocuğun zaten en temel haklarından birisi gerçeğini bilmek, ailesini tanımak.
Hı hı.
E, biyolojik ailelerle çocukların görüşmesi Aile Bakanlığı'nın il müdürlüklerindeki görüşme odalarında uzman eşliğinde yapılır.
Evet.
E, bizim şartlarımız e, ve biyolojik ailenin talebi bir araya getirilir. Uygun zamanlarda çocuklar ailelerle görüşürler. Aslında evlerine tekrar dönmezler.
Hı hı.
E, ve biz o süreçte ailelerle tanıştırılmayız. Biz zaten bu sürecin içerisindeyizdir.
Hı.
Baştan itibaren bir biyolojik aile olduğunu biliriz.
Hı hı.
E, elbette Tabii.
Baştan onu kabullenerek zaten o sürece girer kişi, değil mi?
Çünkü amaç bir çocuğun hayatına dokunmak ve devlet kurumlarında çocukların hayatına o güvenli bağlanma olmadığı için dokunulmadığını çok iyi biliyoruz biz. Hep şunu vurguluyoruz Şirin Hanım. Çocuğa aile arıyoruz, aileye çocuk değil.
Hı hı. Çok güzel, evet.
Ee, ve o biyolojik aile de şey gibi düşünün, yine az önce konuştuğumuz hayatta olabilecek belki zor ya da korkutucu gibi gelen etmenlerden bir tanesi ama bir taraftan da baş edilmesi gereken o çocuk için bir konu.
Evet.
Ve çocuğu iyileştirmek temel amacımız. E bu Hayır, tanıştırılmıyoruz.
Aileler birbirini tanımıyor ama, değil mi? Ama çocuklar e, bakanlığın öngördüğü prensipler çerçevesinde görüşmelerine e, ailesiyle devam edebiliyor.
Evet. Evet, her aile de düzenli olarak gelmiyor. Her e, aileyi de uygun görmeyebiliyor bakanlık düzenli görmesini.
Hı hı.
De, yani bu <clears throat> çocuğun özelinde ve biyolojik ailenin özelinde aslında planlanıyor e, uzmanlar tarafından ve sağlıklı atlatılması konusunda çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Çocuklar etkileniyor mu? Elbette çok etkileniyorlar.
Evet.
İşte zaten yapmamız gereken şeylerden birisi bununla da baş etmek aynı zamanda. Bizler etkileniyor muyuz?
Hı hı.
Elbette çok etkileniyoruz.
Evet.
Çünkü düşünsenize çok sevdiğiniz anne baba gibi kendinizi gördüğünüz çocuğun Bir annesi bir babası daha var. Hiç kolay bir duygu değil aslında.
Değil, değil. Evet, evet. İkircikli bir yapı oluşuyor zaman içerisinde.
Eee, evet, evet. Ama, e, hep söylüyoruz, evlat edinmede de benzer bir şey var. Eğer bir şekilde biyolojik çocuk sahibi olamıyorsanız, bir başka biyolojik ailenin varlığını kabullenmek ve bunu çocukla paylaşmak ve bu süreçleri atlatmak gibi bir yükümlülüğümüz de var. Hani bir işi yaparken o işin gerekliliği vardır ya, başarılması gereken bir tarafı.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bizim için de böyle bir yön var.
Evet, evet.
Bir gün biyolojik aile, e, şartlarını iyileştirip farklı hale gelip ben artık çocuğumla yaşayabilirim diye de başvurabiliyor.
Hı hı. Ah, evet.
Bu bir risk mi?
Hı hı, hı hı.
Elbette risk. Evlat edinmede de vardır bu risk, koruyucu ailelikte de vardır.
Evet.
Çok az oranda gerçekleşir.
Hı hı.
Çünkü ailelerin genelde travmaları ağırdır ve onu rehabilite etmek.
Ağır ki zaten çocuğa bakamıyor, değil mi?
Evet, şimdi yoksulluk gibi değil. Eskiden daha yoksul aileler de, e, çocuklarını devlet kurumlarına verirlerdi. Daha iyi olanaklarda korunsun diye düşünürlerdi. Şimdi çok, e, yoksulluk sebebiyle koruma altına alınmıyor. Sosyoekonomik destek programlarıyla yüz yetmiş bin çocuğumuz biyolojik ailesinin yanında kalması için çabalanarak orada tutuluyor.
Evet.
Çünkü amaç elbette biyolojik ailesinde kalması. Ama şartlar olumsuzsa devlet koruması altına alınıyor. Ve bir gün şartları iyileştirirse gelip ben çocuğumla buluşmak istiyorum, yeniden birlikte yaşamak istiyorum diyebiliyor elbette.
Hı hı.
Ama döndürülüyor mu her başvuran aileye? Hayır.
Hı hı.
İnceleniyor. Bizimle bağına ne kadar süre kaldığına, çocuğun yüksek yararına, bundan sonraki sürecinin ne olacağına, şu anki sosyal yaşantısını ne kadar oraya taşıyacağına, bütün bunlara bakılarak o çocuğun biyolojik aileye dönüşü planlanıyor.
Hı hı. Öyle hemen çat kapı gelip de ben çocuğumu artık almak istiyorum denildiğinde o imkan sağlanmıyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Yine bir değerlendirmeden geçiliyor, bir revize ediliyor, uygun mudur, değil midir şeklinde.
Tabii. Aynen öyle.
Peki o aşamada çocuğa soruluyor mu? Mesela on sekiz yaşından, e, büyükse ya da küçükse orada, e, çocuğun, e, tercihi de önemli.
Soruluyor. Elbette çocukların artık yaşlarına göre kendini ifade etme biçimleri var biliyorsunuz.
Evet. <clears throat>
Ee, eğer, e, özellikle on yaşlardan sonra, onlu yaşlardan sonra, hani evet, o dönemden sonra çocuklar çok rahatlıkla ifade edebiliyorlar.
Soyut düşünme evresine diyoruz biz ona. Evet.
Uzman mutlaka çocuğun da görüşünü değerlendiriyor.
Hı hı, hı hı.
Ee, on sekiz yaşında zaten reşit oldukları için seçim hakkı onlarda.
Evet.
Bazen evlat edinilmeyi de isteyebiliyor koruyucu aileden çocuk. O zaman evlat da edinebiliyoruz çocuğumuzu.
Hı hı.
E, çünkü artık kendisi bu sürecin içerisinde. E, bu tamamen şey, e, çocuğun isteğiyle de şekilleniyor.
İsteğiyle de şekilleniyor. Evet.
Evet.
O zaman o filmlerde gördüğümüz, e, sıkça konu olan işte, e, ço-, evlat edinilmiş çocuk anne babasını tanımıyor, yani öldüğünü biliyor ya da, e, biyolojik anne baba olarak tanıyor, e, yaşadığı yeri.
Hı hı.
Bir gün sabah gelip de işte ben senin aslında annenim, e, ya da babanım, hadi gel artık biz seni geri alıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir, e, durum söz konusu değil.
Şimdi bizim hani bazen böyle öyküler çıkıyor televizyonlarda falan da görüyoruz.
Evet, evet.
Bilmiyorum kaç sene sonra ailesiyle buluşmuş falan.
Hı hı.
Bunlar biraz geride kaldı. Sistem çok ilerledi.
İlerledi, evet.
Zaten biliyorsunuz siz de çok içinde olduğunuz bir konu. Çocuğa biyolojik ailesinin olduğunu anlatıyoruz biz. Bu zaten en temel hakkı.
Hı hı. Evet.
Onun ötesinde güvenli bağlanmayı gerçekleştirdiği annesinden ve babasından, yani bizlerden, e, hayatıyla ilgili, e, En gerçek şeyi e, duymaması ve bunun bir yalan olduğunu öğrenmesi çocuklarda çok önemli sorunlara yol açıyor.
Hı hı, hı hı. O da ayrı bir travma yaratıyor.
Elbette. E, İşte o güvenli bağlanmayı da çok zedeliyor.
Hı hı.
Özellikle okul öncesi dönemde yedi yaşa kadar uygun şekillerde bunun söylenmesi çocuğa ve kendinize karşı normalleştirilmesi gerekiyor. Siz bunu zaten çocukla paylaştıktan sonra merak ediyor.
Hı hı.
Doğal olarak insanız.
Tabii. Tabii ki. Tabii.
Etmememiz mümkün değil.
Mümkün değil.
Genelde de belli bir yaşa geldikten sonra böyle on sekiz ve sonrasında e, kim bu insanlar, eğer görüşmemişlerse elbette kim bu insanlar, ne yapıyorlar diye merak ediyorlar, arıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bazısı ulaşabiliyor, bazısı ulaşamıyor elbette. Ulaştıklarında e, görüşüyorlar ama genellikle çok düzenli ilişkileri olamıyor maalesef.
Olamıyor.
Çünkü o bağı kuramamış oluyorlar.
Hı hı.
E, ancak şeyi öğrenmek istiyorlar. Kimdir bu insanlar?
Hı.
Neden bırakılmışım ben? Çok doğal olarak.
En azından bir fiziksel olarak değil mi? Annem kimdir?
Evet, merak ediyorlar hikayelerini.
Babam kimdir? Çok normal.
Ee, ancak tabii bizimle o bağ gerçekleştiği için şey gibi düşünün, biyolojik çocuklar nasıl hayatlarına biyolojik aileleriyle devam ediyorlarsa, işte üniversite, evlenme süreci, sonraki ilişkiler, bizim de ilişkilerimiz o yönde devam ediyor.
Devam ediyoruz. Hı hı.
Ee, bir farkı yok aslında.
Hı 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 hı.
E, sadece biyolojik ailenin e, durumuna, çocuğun biyolojik aileyle olan kendi isteğiyle iletişimini nasıl kuracağına göre orası şekilleniyor. Her çocuk özelinde de bu farklı oluyor.
Hı hı.
Çünkü her hikaye farklı biliyorsunuz.
Her hikaye farklı. Kendi içinde bir takım dinamikleri elbette var.
Evet, aynen öyle.
Olumlu olabilir, olumsuz olabilir.